Rahma Avusturya İnsani Yardım Kuruluşu altı Şubat'ta meydana gelen deprem sonrasında başlattığı yardım seferberliğini sürdürüyor. Depremin yaşandığı ilk günden itibaren bölgede insani yardım faaliyetlerinde bulunan Rahma Avusturya İnsani Yardım Kuruluşu, Kurban Bayramı öncesinde de Avusturya'dan katılım sağlayan gönüllüleriyle bayram hediyelerini dağıttı.
Oradan ya Şaban ayıydı ya Recep.
Bağışçıların destekleriyle Malatya'da depremzedelere için iki yüz beş konteyner kurulumu gerçekleştiren Rahma Avusturya, önümüzdeki günlerde teslim sürecinin tamamlanacağını dile getirdi.
Depremin dördüncü ayında Malatya'dayız. Rahma Avusturya olarak burada iki yüz konteyner yaptırdık şu anda. İnşallah yakın zamanda ailelere teslim edeceğiz. Gördüğünüz gibi yıkımlar devam ediyor. E, Malatya'nın burası merkezi, merkez Battalgazi ilçesindeyiz. Maalesef birçok bina burada yıkılmak zorunda. Bu insanların konteynerlere, daha iyi sağlıklı koşullarda dairelere ihtiyacı var. Desteklerinizle inşallah bu insanların elini tutmaya devam edeceğiz.
O, oraya verilmedi herhalde.
Yusuf Çekim, Rahma Avusturya Malatya sorumlusuyum. altı Şubat depreminden beri e, Malatya'dayız, sahadayız. E, burada elli milyona aşkın, e, elli milyon liraya aşkın bir yardımda bulunduk. Malatya'da iki yüz beş adet yaşam konteyneri e, bağışında bulunduk. Açılışını yapacağız inşallah kısa bir süre içerisinde. Onun haricinde depremin ilk gününden beri burada e, ilk etapta acil e, yardım malzemeleri, sonrasında dışarıda kalan halk için e, acil olarak soba, battaniye ve yorgan bağışında bulunduk. Gıda yardımlarımız hala devam ediyor. E, yaptığınız bağışlardan dolayı teşekkür ediyoruz tüm Malatya halkı olarak. Allah razı olsun. Avusturya'dan gelen gönüllülerimizle beraber yaptık bu çalışmayı. E, bayram öncesinde çocuklarımıza e, kıyafet ve ayakkabı yardımında bulunduk. Onun haricinde yine e, üç yüz e, aileye e, gıda yardımında bulunduk. Gıda kumanyası dağıttık.
E, su ihti- su ihtiyacı devam ediyor Malatya'da. Su yardımlarımız da yine devam ediyor dönem dönem. E, yardımlarımız böyle genel olarak.
Eyvallah, hoş bulduk.
Avusturya'daki Müslümanların e, selamı var sizlere.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Kendilere de selam olsun. Sağ olun, teşekkür. Hepinize de Allah iyi günler, iyi bayramlar versin.
Amin. Oradaki gurbetteki Müslüman kardeşlerimizin Türk'ü, Arap'ı, Acemi, Boşnağı, Pakistanlısı, tüm ümmetin oradaki mozaiği birleşti. Sizin için buraya akın akın yardımları gönderiyorlar.
Teşekkür, teşekkür. Hepinize de teşekkür.
Gününden itibaren bu bölgelerdeyiz.
Allah razı olsun. Hepinizde de iyi kimselerde Allah razı olsun.
Amin. Amin cümlemizden.
Evet.
Geçmiş olsun amcacığım.
Cenab-ı Hak sizi korusun böyle afetlerden.
Teşekkür baba.
Geçmiş olsun, Rabbim bir daha
Tekrar böyle bir şey yaşatmasın.
Sağ olun baba, sağ olun.
yaşatmasın.
Tanıyabilir miyiz öncelikle sizi?
Ee, ismim Ebru Sertbaş. Ee, İstanbul'dan geldim buraya görev için. Ee,
Neler söyleyeceksiniz burada bayram öncesi hem bayram hediyesi hem de kumanya yardımında bulundunuz.
evet, bayramlık olarak çocuklara e, bayramlıklar getirdik. Ailelere kumanya getirdik. Buradan tüm bağışçılara e, teşekkür ediyoruz. Gerçekten onların desteği olmasaydı bu yardımların hiçbiri olmazdı. Bizim de burada olmamızın bir anlamı olmazdı. O yüzden bağışçılarımıza gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Buradan selamlarımı iletiyorum ve e, herkesin şimdiden bayramını kutluyorum. Selamlar.
Bizi unutmadılar, hiçbir şeyimizi eksik etmediler, sağ olsunlar. He kurban olalım, evlerimiz yıkıldı işte, ne yapak, Allah da geldi. He. Allah razı olsun onlarda da. Allah başımızda eksik etmeye, devletimizi, sizleri eksik etmeye. He, çok sağ olun, teşekkür ederim. Ben de teşekkür Gözlerinizde öperim.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Hepsi de çok sağ olsunlar.
Geçmiş olsun diyoruz. Rahma Avusturya gönülleri de sizi unutmadılar. Ta Avusturya'dan geldiler. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Yani insan, Türk insanların ta oradan buraya gelip bizlere yardım etmesi onur verici. Bu Türk Birliği'nin devam ettiğini gösteriyor. Mutlu oluyoruz yani. Çok teşekkürler.
Ben Nagihan Aslan. Ee, Avusturya'dan geldik. Rahma Avusturya olarak Malatya bölgesindeyiz. Yaklaşık altı yedi yıldır Rahma Avusturya ile çalışıyorum. Bünyesinde bulunmaktan da çok onurluyum, çok gurur duyuyorum. Elhamdülillah bugün de Malatya'da depremzede kardeşlerimize ve onların evlatlarına beş yüz elliye yakın bayramlık dağıtımı yaptık. Ayakkabılarıyla, elbiseleriyle birlikte. Allah kabul etsin. Ben buradan bütün hayırseverlere teşekkür ediyorum. Her projeyi aldığım her şeyi çok destekliyorlar. Allah razı olsun herkesten. Bu vesileyle bütün İslam aleminin, hayırsever kardeşlerimin bayramını kutluyorum şimdiden. Bayramınız mübarek olsun.
Ee, Depremin ilk günden bu yana ilk iki günü Rahma Avusturya bizim Malatya Muhsin Yazıcıoğlu Ortaokulu'na bayağı bir yardım getirdi. Yani onlar olmasaydı halimiz perişandı. İlk iki gün Malatya'nın Maraş, ben bayağı yerde Instagram'da da takip ettim.
Bayağı yerde bayağı bir yardımı oldu. Allah razı olsun. Yani şimdi dört ay geç dört beş ay geçmesine rağmen hala yardımlarına devam ediyorlar. Allah razı olsun.
Ayşegül Paşa. Ayşegül. Berivan Aydın. Berivan. Ömer Ces. Ömer. Ömer Ces burada mı? Osman Türkoğlu. Ahmet Baran.
Çarmıhlı Muhtar Ali Bektaş <clears throat> depremin ilk günde beri e, Rahma Avusturya Derneği e, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. E, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Rahma Avusturya'ya teşekkür ederim.
Yusuf Paşa. Yusuf Paşa.